Başkanım buradan, buradan. Başkanım
Burayı da açalım.
İnşallah tabii şeyi ikinci kılalım da sonra devam ederiz inşallah.
Burada çekim yapmayalım.
Tevfik kardeşimiz de iyi çalışıyor. Güzel bir bizim Tevfik kardeşimiz. Biz de görmüyoruz şu anda.
Evet, hızlıca alalım. Aldım aldım aldım. Teşekkür
Burada ilçe binamızın açılışı olacak. İnşallah hayırlı olur. Şu anda gerçekten de çok sıkıntılı. Fiyatlar Ankara'da da öyle, her yerde öyle. Yani geçen konuşmada da bir örnek verdim. Karpuz iki yüz liraya karpuz satılıyor. Gerçekten de Allah yardım etsin koca fukaraya. Çok sıkıntılı. Gücü olmayınca Yapmamız gerekiyor.
Başkanım buyurun. Selamünaleyküm.
Kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun. Allah bereketini artırsın. Hoş bulduk, çok teşekkürler. Esnafı selamlıyoruz.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Elinize sağlık. Kolay gelsin. Allah hayırlı işler versin. Kolay gelsin. Götürüyoruz.
En sevdiğiniz yemek hangisi?
Yani gene köfte ve kuru fasulye herhalde olur. Bunların içinden seçecek olsak öyle olur. Evet. Gerçi şimdi karnımız tok çok şükür de.
Kebaplarımız var, var.
sağlık. Allah hayırlı işler versin.
Sağ olun.
İnşallah bereketli olsun. Kolay gelsin.
Size de bol şanslar dileriz.
Sağ olun, hoş bulduk, hoş bulduk. Çok sağ olun. Esnafı geziyoruz, size de bir uğrayalım istedik.
Hayırlı günler. Sağ olun.
İnşallah. Bir de seçim zamanı değil, geçim zamanı da geziyoruz. Bizim sloganımız o.
Şöyle geçmem lazım, pardon.
İnşallah bereketli olur. Hem partimiz için hem sizin için.
Hepimiz için inşallah.
Esnafın durumu
Sayın Fatih Bey'le partisiyle alakalı düşünceniz nedir?
Düşüncem olumlu. Düşüncem olumlu. Yani,
Yani değişim istiyor
Sağ olun.
Bülent abi sol. Çekiyorsunuz değil mi?
Arkadaşlar iyi istirahatler diliyoruz. Ramazan Kardeşim Eski Belediye Başkanı, Genel Başkanı Yeniden Fatih Erbakan.
Burası rahmetli babanızın da bir
Sizden bir çay içmek istiyor aranızda.
Buyurun, buyurun efendim, buyurun.
Aranızda bir çay içmek.
Buyurun.
Evet.
Şimdi vatandaş alalım.
Tamam.
Şu sandalye, sandalye atalım buraya. Arkadaşlar.
Bir de görüntü olsun diye hani çay şeyle kahveyle beraber.
Sakarya'dan. Az kaldı olunca Sakarya'da biraz burayı.
Abi şöyle biraz yaklaşsana. Yaklaş abi, biraz yaklaş. Biraz yaklaşsın abi. Abi biraz yaklaş, yaklaş.
Ocakçının demliğinde bir çay söyle ya. Ha, hadi bakalım ilgilenelim sahipsin sen.
İlçe binası. İlçe. Evet. Çok geç kalındı, evet. Aynen öyle. Tamam. Tamam mı? Doğru açılış.
Hemen karşıya geçiyorum.
Direkt karşıya mı geçiyoruz? Direkt karşıya.
Başkanım duayı da yapalım Yakup Başkanımız yanında.
Yakup.
Burada burada başkanım.
Neredesin oğlum? Şöyle gel. Hadi amin de.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, sahibi olduğun ve insanlığın hizmetine sunmuş olduğun şu yeryüzünde iyinin, güzelinin, faydalının hakkı tesisi için yeryüzünde zulme, zalimin zulmüne dur demek için çalışan liderimize ve teşkilatlarımıza inayetinle muzafferiyetler ve muvaffakiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Aksine, davamızın aksine sömürü düzenin çarklarına hizmet eden düzene de aziyetler ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Açılışında bulunmuş olduğumuz ilçe teşkilatımızın Başiskele ilçemize, Kocaeli ilimize, Türkiye'mize ve Türkiye önderliğinde tüm dünyaya hayırlı hizmetler getirmesine muvaffakiyetler vesile eyle, muvaffakiyetler ihsan eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, liderimiz Doktor Muhammed Fatih Erbakan'ı Cumhurbaşkanı yapacak milletimizin kalbine sevgi ve muhabbet ihsan eyle.
Ha. Ha. Yarın emanet yok öyle. Amin. Evet, bundan amin.
Allah hayırlı mübarek etsin.
Bundan, bundan sonra belediyenin kuruluşunu keseceğiz. Sonra Büyük Millet Meclisi'nin Ankara. Hadi şöyle iki alkış ya.
Evet. Belediye alınca bunu çıkaracaksın buradan.
Allah razı olsun. Yeni mi geldiniz başkanım?
Yeni geldik başkanım.
Ha, yeni geldiniz. Evet, Allah hayırlı yapsın. Çok teşekkür ederiz.
Şöyle birkaç dakika oturursanız başkanım bizi çok memnun edersiniz.
Sağ olun. Estağfurullah.
E, çikolatamız nerede?
Sağ olun. Allah razı olsun. Ha, olur. Allah razı olsun başkanım, elinize sağ olsun.
Allah razı olsun.
Amin cümlemizden de.
Ayağınız bereketli gelir inşallah.
Allah hayırlı hizmetler nasip etsin. Amin. Evet, inşallah ayağımız uğurlu gelir, bereketli gelir.
İnşallah başkanım.
Şefi.
Çalışmalarımız Allah hızlanmasına vesile olur.
Başkanım e, hemen kalkıyoruz. Bir, iki, içeride vereceğiz.
Hanımlar çiçek buradan mı verecek o zaten? Öbür salonda.
İlerleyen saatte gelmeye çalışacağız.
İsmail, İsmail.
Ama yani biraz sıkışma var gibi şu an.
Çabuk çabuk çabuk. Kızım gel.
Yani on beş yirmi dakika gecikebiliriz, bilginiz olsun.
Maşallah be.
Yani
Hanımlara bir alkış. Hadi bakalım. Ne oldu ya?
Ama bir dakika, hanımlar kaldı orada.
Hanımlar şöyle bir şu tarafa geçin.
Sen de geç. Sen de başkanım sensiz olur mu?
Oğlum sen o, o tarafa geçin. Biz Ankara'da çekiliyor.
İsmail abi.
Evet, çıktım. Vay anasını be. Ne kadar yakışıklı ekip bu.
Ben geçerim başkanım. Geç geç gidelim. Tamam. Burası.
Geç kalıyoruz, müsaade. Televizyon bekliyor ya. Nerede araba?
Allah razı olsun. Ha, evet evet tamam. Tabii tabii. Ha, maşallah maşallah. Ya işte saat yedide televizyon programı var. Arada bir tane daha var. Çok sıkıştık. Yemiş kadar olduk, Allah razı olsun. Ya evet, inşallah yine geldiğimiz zaman yapalım.
Tamam abi, benim bitti. Siz, siz değil mi?
Biliyorum.
Geç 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 Fatih'in yanına doğru geç.
Ya maşallah maşallah. Çok çok çok.
Geç kardeşim.
Amin inşallah, hayırlı olsun. Amin inşallah.
Sen biliyorsun yeri Ahmet Emre.
Amin cümlemizden de Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Senin kapının koluna koyma abi. Hayırlı akşamlar, sağ olun. Amin inşallah. Çok.